Kürtlerin, emekçilerin, ezilenlerin ne istediğini, bu tarihi çağrıya ne kadar sahip çıktıklarını Türkiye kamuoyuna, Türkiye iktidarına ve devletine de aynı zamanda duyurmak gibi bir sorumluluğumuz var. Bir çağrı da Suriye'den geldi. O da çok önemliydi. O da yine halkların bağrı olan, direnişin bayramı olan Newroz Bayramı'nın haftasına denk geldi. Orada da yapılan mutabakat çok net. Sayın Öcalan'ın çağrısına uygun, tekçilikten, mezhepçilikten uzak, Kürdün, Alevi'nin, Arap'ın, Dürzü'nün, Hristiyan'ın, Ermeni'nin, halkların ve inançların demokratik bir zeminde kendi kimlikleriyle yaşayabilecekleri bir mutabakatın altına imza atıldı. İşte bu Newroz niye önemlidir? Hem orada Suriye'deki mutabakatın Kürtlerin demokratik hak ve özgürlüklerine ulaşması için, hem Sayın Öcalan'ın çatışma ve şiddet yerine barışçıl demokratik zeminde daha güçlü bir mücadele yürütme çağrısına bir cevap olacaktır. Onun için bu her iki gelişme Nevroz'da taçlandırılacak. Nevroz'da bu her iki e, gelişmeye nasıl baktığımızı, nasıl cevap verdiğimizi hep birlikte ortaya koyacağız. iki bin yirmi beş Nevroz'u tarihi bir Newroz olacak.